Sevgili izleyenler, kış geldi, hastalıklar da geldi maalesef, yapacak bir şey yok. Özellikle grip hastalığı gündemde ve geçen yıl domuz gribi, şimdi keçi gribi diye bir şeyden söz ediyoruz. Tabii dinlenme ve sağlıklı beslenme hastalığı atlatmada çok önemli. Bununla birlikte bazı besinler de var ki şifa kaynağı. İşte bal da onlardan biri. Şimdi bu konuyu efendim birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Örneğin arı sütünden hep bahsedilir bilirsiniz. Zengin protein ve vitamin kaynağıdır arı sütü. Ki kimileri de gayet sıklıkla kullanırlar. Faydası nedir? Nasıl kullanılır? Hem bunu öğreneceğiz hem de balla yapılan karışımları birlikte göreceğiz. Ankara Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Selçuk Solmaz'la konuyu konuşacağız. Kendisi arıcılık uzmanı ve bir bal gurmesi. Arkadaşımız Yelda Gökdağ da orada bizi bekliyor. Sözü şimdi Yelda'ya bırakıyorum, onlara bırakıyoruz.
Dinç kış aylarında her birimiz ciddi hastalıklarla ve risklerle karşı karşıya kaldık. Ancak bu risklere karşı, bu hastalıklara karşı elbette bazı doğal yöntemler de var. Bunlardan biri bal kullanımı, balın bir şifa kaynağı olduğu aslında herkesce bilinir ancak bazı özel karışımlar var ki sadece kış aylarının getirdiği gribal hastalıklar gibi değil, aynı zamanda başka bazı ciddi hastalıklara da gayet iyi geliyor. İşte bu konuyu konuşmak üzere yanımızda şu an arıcılık uzmanı ve bal gurmesi Selçuk Solmaz ve baba mesleğini devralan kızı Melis Erdal var. Öncelikle efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Evet. Şimdi söylediğimiz gibi balın bir şifa kaynağı olduğu bilinir. O detaylara da geçmeden önce size bir soralım öncelikle. Balın faydaları nelerdir?
Şöyle Yelda Hanım, bilmem biliyor musunuz, muhakkak biliyorsunuzdur. Bal milattan önce 4000'li yıllara dayanan bir geçmişi var. Ve günümüze kadar da hiç değişime uğramamış bir gıda maddesi. Yani milattan önce 4000'li yıllarda arılar bal yapıyordu ve altıgen örüyordu. Bugün de bal yapıyorlar ve altıgen örüyorlar. O zaman balın ne kadar kıymetli bir ürün olduğunu buradan anlayabiliyoruz.
Evet. Peki bilmediğimiz bazı şeyler de var. Arı sütü gibi. Herhalde galiba baldan daha faydalı bir gıda bu. Birazdan da bir karışım hazırlayacağız ama arı sütünün hastalıklar konusunda nasıl bir şifa kaynağı olduğunu sizden dinleyelim.
Tabii ki şimdi klasik yöntemlerle ya da geleneksel yöntem dediğimiz yöntemlerle sadece arıcılıkta bal gündeme gelirdi ama günümüz dünyasında sadece bal değil, baldan çok çok ileride dünyada ve uzak doğuda özellikle kullanılan, bizim ülkemizde de geleneksel yöntemler dediğimiz yöntemlerle arı ürünlerinden insanlar çok fazla şifa bulmakta. Bu da şöyle, bal değil sadece dediğim gibi arı sütü, bal, polen, propolis ve arı zehri dünyada var olan şimdi bir apiterapi denen sistem var. Apiterapi yoluyla da insanlar buradan şifa bulmaktalar.
Kimler kullanır? Yani bu çok çok eskiye dayandığını biliyoruz. Arının, arı sütünün, polenin vesaire bunların faydalarının aslında çok çok geçmişe dayandığını biliyoruz ama kimler kullanır? Hangi hastalıklar için kullanılır? Bunların bir detaylandırılması mümkün mü?
Ki biz çok eskiden, ben babadan bu mesleği devraldım. Mesela bizim yıllar öncesinde çocuktuk. Komşumuzda bir mide rahatsızlığı olduğu, bir ağrı olduğu, halsizlik olduğunda hemen bize bir tabak gönderirlerdi. İşte bir tabak bal getirir misiniz derlerdi. Yani bal sadece böyle hastalıklarda kullanılan bir gıda maddesi gibi değerlendiriliyordu ama günümüzde sofralardan eksik olmayan yine çok çok önemli hastalıklara destek, gıda şifa ürünü olarak da kullanılmakta. Bunu daha çok kimler kullanıyor? Tabii biz balı çok açtık. Neresinden bakarsanız bakın babadan, işte dededen gelen, işte ben 30 yıllık profesyonel bir arıcıyım. Şimdi çocuklarımız da bu işi devraldılar. Biz balın çok ötesinde arı sütü, polen, propolis, bunlardan çok özel karışımlar, kokteyller hazırlıyoruz. Bunlar da kişiye özel dediğimiz, mesela kişinin ne amaçla kullanacağı, boyu, kilosu, rahatsızlığı. Tabii ki biz modern tıbbın önünde değiliz. Bütün teşhis ve tedaviler modern tıp tarafından yapılıyor ama biz bunlara destek amacıyla bu özel karışımları hazırlıyoruz. Her balın kendine özgü bir özelliği var, besin değeri var. Her ürünün kendine özgü bir özelliği, besin değeri var. Kimin ne amaçla kullanacağını biz çok iyi bilirsek o kokteylleri onlara göre hazırlıyoruz ve kullanıcılar işte romatizmal ağrılardan bağışıklık sisteminin çökmesine kadar, kısırlıktan kansere kadar değişik alanlarda bizim ürünleri kullanıyorlar. Bizi çok memnun eden ise kullanan devamlı kullanıcılarımızın memnuniyetleri bizleri son derece mutlu ediyor ve işimizi daha da disiplinli, düzenli çalışmaya yöneliyor.
Evet. Yani sağlık konusunda elbette hiçbir yöntem tıbbın ilerisinde değildir. Alternatif tıp olarak değerlendiriyoruz biz konuyu ama sadece hani belki çok yüzeysel hastalıklar değil, kanserden böbrek rahatsızlıklarına kadar aslında değil mi? Yani pek çok alanda aslında arıyla, balla yapılan bu karışımları kullanabilmek mümkün ve bunlar ne kadar sürede sonuç veriyor? Önemli olan da aslında bu.
Şimdi şöyle, zaten bu tür kullanıcılarımızı bize hekimler gönderiyor, hekimler yönlendiriyor. Biz orada soruyoruz, hocam nedir diyoruz. İşte bize söylenen kan değerleri düşük, bağışıklık sistemi ya da kemoradyoterapi alacak diyorlar. İşte immün sisteminin güçlenmesi gerekiyor. Biz de bu karışımları yapıyoruz. Tabii alerjen bir durumu var mı? Şeker hastalığı var mı? Çünkü bu tür kullanıcılarda bunları veremiyoruz. Sonra tıbbi veriler karşı taraftan geliyor. Bu karışımı kullandıklarında bir ay sonra, 2 ay sonra bağışıklık sisteminin güçlendiği, kan değerlerinin yerine oturduğu, vücut direncinin arttığını hekimlerimiz de gördüğü zaman biz işimizi doğru yapmış diyoruz. Hasta da şifa bulmanın yaşıyor.
Peki şimdi izleyenlerimiz daha çok kadındır diye <laughs> düşünüyorum ve kadınlar için çok da önemli aslında. Cilde ne gibi faydaları var? Güzelliğin sırrı aslında balda mı, bir de onu öğrenelim.
Şöyle tabii bal çok güçlü bir antioksidan gıda maddesi. Mesela her sabah iyi kaliteli güvendiği bir bal yerse ya da bu karışımdan yerse vücut direnci ve o iç denge dediğimiz denge yerine oturuyor ve hücre yenilemeye başlıyor. Hücre yenilemesiyle birlikte de dış güzellik gündeme geliyor. Çünkü zihinsel, bedensel olarak dinç bir insan, sinir sistemi güçlenmiş bir insan hayata daha pozitif bakıyor.
Evet, şimdi biz bir karışım hazırlayacağız. Melis Hanım bizim için hazırlayacak. Bu karışımın ne gibi faydaları olacak? Galiba bana bu arada değil mi bu karışım?
Bu karışımı evet size hazırlıyoruz. Vücut direncinizi artırıp bağışıklık sisteminizi güçlendirip özellikle bu kış aylarında çok salgın hastalıklardan korunmanızı sağlayıp yaşam kalitenizi yükseltmek için.
Evet, peki başlayalım şimdi. Selçuk Bey, siz de bize anlatırsanız şimdi balı katacağız. İçinde neler var, ne gibi proteinler var, ne gibi faydaları olacak ve sonra herhalde arı sütünü de katacağız.
Tabii ki. Şimdi her balın dediğimiz gibi kendine özel özellikleri var. Bizim kestane balı en favori ballarımızdan. Laboratuvar ekimlerinde içerisinde hiç mikrop, bakteri barındırmayan bir ürün. Şimdi kestane balına Melis Hanım bol miktarda arı sütü kullanacak. Arı sütünü de görüyorsunuz. Arı sütünün şöyle bir özelliği var. Kraliçe arı da, işçi arı da, kraliçe arı da dişi yumurtadan oluşuyor. Ama birisi arı sütüyle ömrünün sonuna kadar beslendiği için 6 sene yaşıyor. Diğer işçi arı 2 saat arı sütü aldığı için 45 gün yaşıyor. Burada arı sütünün ne kadar kıymetli bir ürün olduğu ortaya çıkıyor. Ama şu da çok önemli. Yani kime neyi nasıl vereceğiniz çok önemli. O kullanıcının dediğim gibi boyu, kilosu, ne amaçla kullanacağı, bu bilgileri çok iyi bilmeniz lazım.
Evet, şimdi bu kattığımız nedir?
O da polen. Polen de biliyorsunuz B vitamini kompleksi. B1'den B12'ye kadar bütün B vitaminleri var. Aynı zamanda protein ağırlıklı. B vitamini kompleksi olduğu için de unutkanlıktı, yorgunluktu, saç dökülmesiydi. Bunları gideriyor. Aynı zamanda da cildin canlanmasını ve parlamasını sağlıyor.
Evet. Şimdi ben işte mesleki anlamda çok yorulduğumu söylesem, yorgun olduğumu, sabahları uyanamadığımı vesaire, halsiz olduğumu söylesem bana bu karışımı mı hazırlayacaksınız?
Evet, zaten şu anda hazırlanan sizin için hazırlanıyor.
Yorgunluk için yani.
Siz sadece bir şeyden şikayet edeceksiniz Yelda Hanım. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Neden bu balcıyı, Selçuk Bey'i biz bu kadar geç keşfettik diye.
Önce bizden çok çok önce keşfedenler var galiba. Çünkü benim bildiğim kadarıyla dünya liderleri de aslında size, değil mi? Bu özel karışımları Türkiye'de de siyasiler ve dünya liderleri de size bu karışımı istediler, buna benzer karışımları. Doğru mudur?
Tabii ki biz 30 yıllık bu mesleği yapmaktayız. 30 yıl içerisinde dünyada bizim de ulaştığımız çok fazla lider oldu. Bize de ulaşan çok fazla liderlerimiz oldu. Tarihimiz oldukça eski olunca. Bir de Yelda Hanım şöyle bir şey var. Eğer işinizi düzgün yaparsanız insanlar sizi nerede olursanız olun buluyorlar. Biz burada çok kişiye evet ulaştık. Fransa'dan, İngiltere'den, Belçika'dan, Hollanda'dan zannedersem 6-7 binin üzerinde kullanıcımız var bizim.
Evet. Melis Hanım iki üniversiteyi bitirmiş ve baba mesleğini devralmış. O kadar güzel bir iş <laughs> anladığımız kadarıyla. Ama sizin de özel müşterileriniz var. Sadece burası değil, başka bir şubede var herhalde, değil mi?
Evet, bir alışveriş merkezinde, Panora Alışveriş Merkezi'nde -1. Otopark'ta Fer Bal olarak 3 yıldır diğer şubemizi açtık. Ben de oradayım. Benim müşterilerimin arasında da Özgün Amal ve Murat Han var. Çok yoğun çalıştıkları için yoğun tempoda vücut dirençleri çok düşüyor ve bağışıklık sistemlerini güçlendirmemiz gerekiyor. Onların da yaşam kalitesini o şekilde yükseltiyoruz, yardımcı oluyoruz.
Evet. Şimdi karışımımız hazır. Bu balı kullandıktan sonra biz herhalde inanılmaz enerjik olacağız.
Hatta hemen bir ikram edelim.
Hemen olur, hemen deneyelim.
Çok sihirli değil ama.
Peki. Çok sağ olun. Tadı da oldukça güzel. Gerçekten. Peki son olarak ne söylemek istersiniz? Hemen son cümlelerinizi alalım ve herkesi böyle doğal yöntemleri kullanmaya biz de teşvik etmiş olalım, değil mi?
Şöyle bu yoğun yaşadığımız kış günlerinde vücut direncinin oldukça yüksek olması gerekiyor. İnsanlar mesela her gün sabah evden çıkmadan bir kaşık bal, kendilerini yorgun hissettiklerinde böyle özel karışım kokteyller hazırlatarak kendilerini zinde hissederler ve kışı çok sağlıklı ve kaliteli bir şekilde atlatırlar.
Peki. Çok teşekkür ederiz bize bu güzel sırları verdiğiniz için. Dinç, şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadar. İşte kış aylarında hastalık risklerine karşı alınabilecek en güzel, en doğal yöntemlerden biri de bu.
Peki Yelda, sana da çok teşekkür ediyoruz. Biz de buradan merakla izledik nasıl yapıldığını, karışımların ne işe yaradığını tabii ki. Efendim şimdi biz moderatöre kısa bir ara vereceğiz. Ardından günü ve gündemi değerlendirmeyi sürdüreceğiz tabii. Bir yerlere ayrılmayın.